Yolsuzluğunuz yok, usulsüzlüğünüz yok, başarısızlığınız yok, FETÖ bağlantınız yok. Ve fakat ailenize, evinize kadar ulaşan baskılar, tehdide varan müdahaleler var. Bu katlanılacak bir durum olmanın ötesine geçmiştir. Dolayısıyla AK Parti'de siyaset yapma imkanımız maalesef ortadan kaldırılmıştır. Gelinen bu durumda, gelinen bu durumda partimden ve belediye başkanlığı görevimden ayrılma noktasına gelmiş, getirilmiş bulunmaktayım. Şimdi bütün varlığımla külli iradeye teslim olarak cüz'i irademle milletime vefa gösteriyorum. Partime ve başkanlık görevime burada veda ediyorum. İktidarımızın sihirli kelimeleri de her zaman güven ve istikrar olmuştur. Kamuoyunda seçimle gelen seçimle gider prensibimiz sanki rafa kaldırılmış, emirle gider şeklinde emirle gider şeklinde anlaşılmaya başlanmıştır.